Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de güzel, eğlenceli bir video çıkaracağız. Şöyle şuradan bunları alalım. İçeride birileri var. Yeni haritamızdayız arkadaşlar. Ne çok ses var lan. Oyt. Lan. Aha, F T V Batur. Brom. Selamlar kankam. Bu arada F T V Batur'la oynadık galiba. Eğer gerçekten oysa selamlar olsun. Ama arkadaşlarla mı girmişler acaba? Benim bildiğim squad atıyordu. Bizi de yukarıdan tarıyor. Onu da aldık. Şöyle güzel bir yerde cam basabilmiş olsaydık iyi olacaktı ama haydi bakalım. Şurada bir şunu çaldık. Allah. Hadi be. Batur geri geldi ya. <laughs> Eline koluna sağlık Batur. Akın Batur geldi. Bunlar da galiba arkadaşları hepsi. Bakayım sesleri var mı? Sesleri yok. Hadi yeni oyuna devam edelim hızlıca. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Kötü bir atlayış yaptık ama Nausa'dayız. Biraz kötü bir atlayış oldu. Tamam, bırak bir bunu, bırak. Heh, gel şuraya. Oy, pompalı head attım yalnız ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama head gitti. Kardeşim. Olmuyor böyle ama. Lan nereye atladı? Şuradakini alsaydım iyiydi de. Haydi bakalım. Arkadaşlar şunları hallederken biz de bir iki item alalım. Tamam. Onu da al. Şunu da al. Şurada serice bir cam basacağım. Tamam.
Üstteler mi alttalar mı belli değil ki. Kankam. Kankam ne geziyorsunuz sorma sahip. Oy. Yine birileri geldi ya. Bu ne ya? Sürekli birileri geliyor. Oy, oy. Abi muhteşemdi. Muhteşem muhteşemdi. Başka neler varmış? Gayet gayet güzel arkadaşlar. Harita çok küçük olduğu için bir yandan da çok karışık oluyor maalesef. Yine biri var. Oy abi çok kastı. Of, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Abi bu ne? Bu ne? Her yerden ses var, her yerden. Arkadaşlar kanala hepiniz hoş geldiniz. Maalesef küçük sıkıntılar yaşıyoruz. Bura çünkü çok kalabalık. Şöyle şuradan. Hadi be. Abi ya çok güzeldi. Çok çok güzeldi. Ee, bu tek miymiş? Aa, öldü ikisi de. Vurduklarımın ikisi de öldü. Neyse arkadaşlar şimdi sakin oynayıp win almaya çalışalım. Vurduklarımın ikisi de öldü de olmadı. Tüh. Herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan güzel bir oyuna geçiyoruz. Bu sefer win almaya oynayacağız. Şöyle sakin atladım. Güzel bir win alalım. Yukarılar çok karışık oluyor ya. Muhteşem karışıklar. Tamam. Şunu da al. Okey. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi buradan temizliğe temizliğe gideceğiz. Kanka erken geldin. Yoksa bir problem yoktu aslında. Sen biraz erken gelmen konusunda problemler yaşadık. Tamam. Şimdi şu üstten başlayalım o zaman. Bakalım bir kask yok mu ya? Hah, üç seviyemde. Of of of, daha ne isteyebilirim? üç x nerede? Şunu çıkar şimdilik. Tamam. Abi muhteşem. İstediğim tüm itemler aynı anda önüme düştü.
Bir holo yok. O da olur şey lazer. O kadarcık da olur zaten. Bir ses var ama. Okey. Şöyle yavaş yavaş. Köprü civarına da bakaraktan şu arkamızı önce bir kontrol edelim. Var mıymış kimse? Oo, gördüm. Gördüm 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 gördüm. O niye mal mal hareket yapıyor bana ya? Sağ sol dikiz yapıp durdu bana. Şurada bir kişi vardı. Onu gördüm. Şu anlık başka görünmüyor. Ne alaka be? Kanka mal mısın? Uçak sahibiydi bu. Neyse. Bunda da var bir manyaklık. Gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Hadi be. Güzeldi aslında. Allah. Oğlum tek atacaktı neredeyse lan. Ne atıyor? Ne sıktıysa kaskım pert etti. üç olmasa ölmüştüm herhalde. Lan oğlum. Lan manyak mısınız oğlum? Bu ne lan, habire biri geliyor arabayla. Hayda. Info verme. Oğlum ne oluyor? Bir durun Allah aşkına ya. Ay küçük bir sıkıntımız var arkadaşlar.
Abi geçeceğim mi? Allah Allah. Abi benim buradan çıkmam lazım. Bu ne enteresanlıktır. Lan yine birileri geldi. Cam basamadık ki. Gördüm taşın orada. Oo, drop atmış diye herkes burada. Tamam. Şöyle canımı da bir yandan fullesem güzel olacak da. Drop var diye herkes buradaymış. Kaçtı adam. Tamam. Ben şunları da basayım. Bomba geldi. Ağzına tüküreyim. Bomba attı ya. Lan çok kötü yerdeyim biliyor musunuz? Nerede öldü adam? Ee, burada bir yerdeydi. Nerede acaba? Ana. Allah. Mal gibi öldüm. Of. Abi mal gibi öldüm ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Kaldığımız yerden denemelere devam ediyoruz. Şöyle şunları alalım. Havada uçan var mı? Varsa vallahi konarım ha. Benim silahım bu değildi ama hadi neyse. Şimdilik A K M alalım. Elimizde dursun. Tüh, D B S. Şu diğer silahı arıyordum da. Neyse o çatışa dursun. Ben geleceğim hızlıca. O halk taraftan ses var. Nasıl? Lan at kafası ne yapıyor? Bot da arkadaşlar biraz bot fazla çıkabiliyor maalesef. Şimdilik şöyle yapalım o zaman. Eee habere silah değişiyoruz. Olmaz ki böyle. At şunu. Şu kalsın. Şu al. Bunu at. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle birazcık win'e oynamaya çalışacağım. Orada üç seviye kask mı var? Ses var.
Bu bot değil ama hoplayıp zıplıyor. Hadi. Tamam, yine biz gideceğiz. Yat. Yat kanka, başka hiçbir şey yapma. Sadece yere yatın. Tek anladığınız şey yok. Yere yatmak. Harbi diyorum, başka hiçbir şey yapamıyorlar. Abi yani şu haritada da hakikaten yere yatma ya. Bir pozisyon olur. Okey dedim, tamam. Ama yani bir pozisyon yok ki şu an. Ha, ayıp bu kadar da değil yani artık. Kesin Türk değil. Türk olsa yere yatmazdı. Ses var yine. Of. Of. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum gençler. Gençler ölüyordum. Nereden geldi bunlar ya? Of. Hemen solumda biri var ama. Hemen solumda biri var ama. Ah, hadi dur bir yerde. Abi yiyor yiyor düşmüyor. Üstündekinin derdini çözebilseydim. Abiler biraz arkaya çıkmam lazım. Bu fırsattan faydalanıp üst tarafım çok kötü dolu. Yani karşı bitince bana odaklanacaklar. Yerimiz güzel. Çok güzel. Eymen baba güzelsin.
Abi sen de düş artık. Ne yedin ya? Ne yedin ya? Yemin ediyorum. Sabah beri çek artık. Başka biri bir yerden susturucuyla attı. Bu arada ona da bakmam lazım yavaştan. Güzel arkadaşlar, gayet güzel. Şuradaki loot'a bakıp birazcık mermi alsam süper olabilirdi. Hadi düş artık be. Ulan ölümsüzlüğü mü buldun? Ne yaptın sen ya? Yemin ediyorum ölümsüzlüğü bulmuş bunlar ya. Tamam. Allah. Bu da burada pusmuş. Güzel, eğlenceli bir oyundu. Böyle biraz daha sakin oynanırsa güzel olabilir. Abi pusmuş adam ya. Bak tüm arkadaşlarını çektim, bana yanaşmış. Pusmuş. Olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.